O yüzden adam da uçamadı.
It's the motherfucking D O double G.
Merhabalar arkadaşlar, zurasar Gaming kanalına hoş geldiniz. Bu arada bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonoyuncu Bedwars'ın en güçlü, dünyadaki Bedwars'ın en güçlü silahıyla oynayacağız. Bu silah ne mi? Bu silah çubuk arkadaşlar. Evet, bugün sadece çubukla oynayacağız ve adamlara ne yapacağız arkadaşlar? Adamları vuracağız ve adamların uzaya uçmasını sağlayacağız. Hadi o zaman oyunumuza geçelim diyeceğim. Hala aşağıdan kanala abone değilseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani aşağıdan abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Bu videoda sizden toplamda kırk like bekliyorum. Neden kırk like bekliyorum? Çünkü adamları uzaya uçuracağız. Arkadaşlar bakın şimdi adamları nasıl uçuracağız biliyor musunuz? Biz buradayız, adamları bir koyacağız, adamlar böyle vuuu diye uçacak. Bu arada arkadaşlar daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup video like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi işsiz gibi beş altın biriktireceğim ve adama basacağım. Normalde T N T alırım ama bugün tabii ki de çubuk alacağız. Evet arkadaşlar, beş tane altınımızı aldık abi. Buradan çubuğumuzu alıyoruz ve buradan bloklarımızı alıyoruz. Seri bir şekilde adama rushlıyoruz. Evet, adam da zaten bize gelmeye hevesliymiş abi. O zaman biz de seri bir şekilde merdivenli yolumuzla adama basalım. Arkadaşlar bu arada video içerikleri bulmakta zorlanıyorum. Eğer aklınızda çok güzel video içerikleri var. Arkadaşlar daha fazla ileri gidemezsin dediği için öldük. Bu arada adam geldi. Selam kardeşim, nasılsın, iyi misin? Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Son anda aldık bu arada adamı. Buradan çubuğumuzu alıyoruz ve bloklarımızı alıyoruz. İnşallah ölmeyiz abi, ölecek gibiyiz. Abi bir tane de altın vermen lazım. Golden Apple alacağım. Açım abi. Evet arkadaşlar bu arada adam geliyor. Seri bir şekilde buradan bedimizi kaplayalım. Adam bizim yatağımızı kıramasın abi. Arkadaşlar adam geldiği an kafasına böyle puh diye vuracağım. İnşallah adam gelir de uçururuz abi adamı. Adam geldi arkadaşlar. Bedimizi kırdı. Puh uç lan. Abi sen öyle yaparsan ben de buradan vururum yani. Uy arkadaşlar, işte beklediğim buydu. Adamı uzaya uçurdu. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu sizden kırk like bekliyorum. Eğer kırk like gelirse bu tarz serilerin devamı gelir. Arkadaşlar şimdi adamı kırmaya gideceğiz. Abi orada taş kılıç var, onu almam lazım. Adam geldi an kafasına vuracağım arkadaşlar. Bu arada bazı arkadaşlar jitter yapıyorsun, neden jitterla adamı vurmuyorsun diyorsunuz. Eğim almak biraz zor oluyor o yüzden arkadaşlar. Yani bir jitter yapalım hatta.
Gördüğünüz gibi on dört G P S'lere falan çıkıyoruz ama eğim alamadığımız için bir işe yaramıyor arkadaşlar. İnşallah bu arkadaşımız bize dalacak yani. Burada on iki tane altınım oldu sen gelene kadar kardeşim. Adam geldi arkadaşlar. Puh! Evet arkadaşlar, adamı kestik ama çubuk da değil. Yani çok müsait bir yer değildi abi arkadaşlar çubuk için. O yüzden ben de adamı çubukla kesmedim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde dalmamız lazım. Bu sefer adamı biz kıracağız. Arkadaşlar adam geldi. Puh! Lan! Arkadaşlar az önce maalesef abi adama çok güzel uçamadık. Adama vurdum ama adam uçmadı. Beni düşürdü arkadaşlar. O yüzden adam da uçamadı.
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.
Bu arada arkadaşlar bu videonun son kısımlarında bir tane gizli kelime olacak. O gizli kelimeyi yazan arkadaşlara hem kalp bırakacağım hem de yorumlarına cevap vereceğim. Buradan abi seri bir şekilde çubuğumuzu alıyoruz. Ondan sonra bloklarımızı alıyoruz. Aa, adam gelmiyor arkadaşlar, o zaman bir bildiğimizi kaplayalım abi. Bu arada arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanız çok önemli. Canlı yayınlardan ve videolardan daha erken haberdar olmak için. Arkadaşlar bu videoyu yarın atacağım. Yani siz tabii ki de bugün izleyeceksiniz. Bugün canlı yayında arkadaşlar toplamda elli R C vereceğiz abi. Canlı yayınlara gelmek için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. elli R C vereceğiz. Bence kaçırmayın derim. Şu an arkadaşlar bu videoyu izlerken biz canlı yayında oluyor olabiliriz. Eğer öyleysek canlı yayına katılmayı lütfen unutmayın. Uç kardeşim. Uç bakalım kardeşim. Geçmiş olsun. Bize bak arkadaşlar, görüyorsunuz noob falan diyor abi. Acaba kendisi ne abi? Kendin noobsun kardeşim, kendin noob. Gel de seni çubuklayayım, gel gel. Bu çubuk gücü kardeşim, gel gel gel. Çubuk istemiyor musun? O zaman kılıçla dalarız kardeşim. Sıkıntı yok. Adam gitmiş korkak demir set almış ya. Şaka mısın abi sen? Arkadaşlar üstün parkur yeteneklerimi izleyin şimdi. Arkadaşlar size tavsiyem çubukla falan oynamayın. Direkt gidin adamı rush atın. Çubuğu boş verin abi. Çile işi. Bir saat burada arkadaşlar beş altın biriktirmek için götümü yırtıyorum. Abi kılıçla oynayın. Kılıç daha iyi. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler aşağı yorumlar kısmına çubuk yazmayı unutmayın. Her yorumlar kısmına çubuk yazarsanız hem yorumunuza kalp bırakacağım hem de yorumunuza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu arada kendini Hypixel'de zannetti abi. Çapraza dalıyor arkadaşlar. Burası Hypixel değil. Burası son oyuncu abi. Burası Türk işi. Direkt yanındaki adama dalacaksın. Komşuna dalacaksın abi. Burası Türk işi arkadaşlar. Bu arada arkadaşa geldim abi. Arkadaş ne yapıyor? İşte bu Türk arkadaş. Bu yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu Türk. Bu hızlı yol yapmayı deniyor. Bravo kardeşim, iyiydin. Hadi bir daha. Yaparsın. Kardeşim çok güzel hızlı yol yaptın. Ama maalesef güzel bir şekilde de uçtun abi.
Öğrenmeye yazdı arkadaş. Öğrenmeye çalışıyorum. Salın ya yazmış. Maalesef kardeşim, uçurmak zorundayım. Hızlı yol öğrenmeye çalışıyordum demiş. Bunu yapmamalıydım. Oğlum adamı ama uzaya uçurmadık mı? Görevimizi yaptık arkadaşlar. Adamı Mars'a uçurduk. Hem de uzaya yani. Arkadaşlar bu yürüyüşü hiçbir yerde göremezsiniz. Lan! Lan! Abi arkadaşlar mükemmel bir şekilde düştük az önce. Zaten arkadaşlar adamları görüyorsunuz, Mars'a uçuruyoruz. Abi adam buradaymış. Elmas kılıç mı? Ama ben seni çubukla uçurabilirim. Gel bakalım buraya. Lan! Arkadaşlar kusura bakmayın, elim kaydı. Lan yatağımız kırıldı. Arkadaşlar adam görünmez. Neredesin bro? Artık çubuktan alacağım. Çubuk gücü. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmiştirsinizdir. Bu video sizden dediğim gibi kırk like bekliyorum. Eğer kırk like gelirse bu serilerin devamı gelir. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.